Burada çok rahatlıkla 4 nala çıkan öğrencilerim var.
Önce bir at satın alıp biniş tekniğini geliştirdi, ardından atla terapi bölümünü bitirip at antrenörü oldu. Erzurumlu Sema Tekin arkadaşlarıyla kurduğu çiftlikte binicilik eğitimi veriyor.
Kalçayı çıkartma. Eller aşağı.
32 yaşındaki Tekin hem öğrenci yetiştiriyor hem de at binmeyi öğrenmek isteyenlere eğitim veriyor.
At ve antrenörlük bölüm dersleri, uygulama dersleri haftada 2 saat devam etmekte. Ve bu saat diliminde tavla eğitimi, yani ahır eğitimi, at biniş eğitimi olarak devam ediyoruz.
Bazen ata yaklaşamayan kişiler de geliyor bu merkeze.
At sevgisi var fakat korkudan yaklaşamayıp burada çok rahatlıkla 4 nala çıkan öğrencilerim var.
Eğitim alan öğrenciler de at binmenin iyi hissettirdiğini ifade etti.
Bu bölümün olduğunu öğrendikten sonra değerlendirmek istedim hem bilim hem ilim olarak ve onların benim için ruhen ve bedenen bana çok iyi geldiklerini düşünüyorum ki herkese iyi geliyor. Hipoterapi alanımız da var bu alanda. Hipoterapi alanında gördükten sonra engelli bireylerimiz için bir faydam olsun istedim.
Genellikle uygulamalı geçiyor. O yüzden eğlenceli. Mezun olduktan sonra da bu bölümü mesleği devam ettirmeyi düşünüyorum.
Var mı? Yolla beni.